Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Switch Case kullanımı göstereceğim. C Sharp'ta. Hemen geçelim kodumuza. Açılsın. İlk önce bir combo box alalım. İçine takımlarımızı yazacağız. Bir tane label alalım. Bir tane değil, birkaç tane label alalım. Fazla oldu. Buraya hemen takımını seç yazalım. Şimdi bu label'da seçtiğimiz takım yazacak. Bunların da rengini değiştireceğiz. Şöyle. Tamam. Bir tane de buton alalım. Butonun içine yazacağız. Tamam. Şimdi kodumuza geçelim. İlk önce bir değişkenimizi yazalım. String takım eşittir combo box 1 nokta text. Tamam, değişkenimizi atadık. Şimdi switch case'imize başlayalım. Switch. İlk önce switch'imizi yazıyoruz. İçine de takım yazıyoruz. Sonra köşeli parantezimizi açıyoruz. Ve içine, hatta bunu aşağı yollayalım. Bu bize engel olmasın. Şöyle. Yeter. Şimdi case. Bundan önce bir combo box'ımızın içine takımlarımızı girelim. Fenerbahçe. Hatta şunu büyük yazalım. FB GS TS B J K. Tamam. Şimdi case'imizin içine FB'mizi yazdık. Sonra şöyle iki nokta. Bunda noktalı virgül kullanmıyoruz. Label'ın bakalım hangisiymiş o. Label 1'in içine yazdıracağız. Nokta text eşittir seçtiğimiz takım. Şöyle Şöyle bir araya çizgi koyalım. Renkleri sarı, lacivert. Tamam. Şimdi label'larımızın da rengini değiştirmemiz lazım. Bu seçtiğimiz takıma göre. Label 2 miydi? Evet. Label 2. Şimdi label'larımızın rengini değiştirelim. Label 2 back color. Bunun çünkü arka planını değiştireceğiz. Şöyle baştan yazayım. Label 2 nokta back color eşittir color blue. Rengimiz mavi olacak. Bunun rengini verdik. Şimdi label 3'ün rengini vereceğiz. Nokta back color eşittir color nokta yellow. Tamam. Bunun da rengini verdik. Şimdi break yazacağız. Bunu keseceğiz. Tamam. İlk kodumuz halloldu. Şimdi bunu kopyala yapıştır yaparak hızlıca yapabiliriz. GS seçtiğiniz takım GS, renkleri sarı, kırmızı. Şuradan renkleri de değiştirelim. Red, yellow, tamam. Diğer takımda Trabzonspor TS TS seçtiğiniz takım TS, renkleri bordo, lacivert, mavi ya da şöyle mavi yapalım şunu. Mavi. Şuradan renkleri değiştirelim. Bordo'nun pek bir İngilizcesi yok, o yüzden bunu red yapacağız. Tek. Şimdi Beşiktaş kaldı. BCK seçtiğiniz takım BCK. Renkleri beyaz, siyah, beyaz, beyaz, siyah, aynen siyah. Buradan da renkleri değiştirelim. Yok. Renk. Beyaz yaparsak şimdi <clears throat> rengi belli olmayacağı için bunu mavi yapalım.
Tamam. Şimdilik bakalım. Çalıştıralım bakalım kodumuz çalışacak. FB'yi seçiyoruz. Seçtiğiniz takım Fenerbahçe, renkleri sarı lacivert gördüğünüz gibi. GS seçtiğiniz takım Galatasaray, renkleri sarı kırmızı. Trabzonspor'u seçelim. Trabzonspor bordo mavi. BCF gördüğünüz gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.